Kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, 81 ilden Cumhuriyet Halk Partisi'nin il örgütlerinden basınla, tanıtımla, halkla ilişkilerle ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal iletişimden sorumlu, başta sosyal medya olmak üzere bu alanda görevli arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Zor bir dönemdeyiz. Ülke açısından çok zor bir dönemdeyiz. İyiliklerle kötülüklerin çok iç içe geçtiği, fenalıkların anlatılamadığı, ancak yaşanan sürecin bir algı operasyonu ötesine geçmediği bir dönemdeyiz. Cumhuriyet tarihi itibariyle dönem dönem zorluklar çekilmiştir. Dönem dönem sıkıntılar yaşanmıştır. Ama onların hepsinin bir adı olmuştur. Onun en fenalıkların içerisinde örneğin darbe dönemleri olmuştur. Demokrasinin askıya alındığı dönemler olmuştur. Ama böylesi bir dönem hiç bugüne kadar yaşanmadı. Bu dönemin tarifini belki bugün yapmak çok zor ama ileride yapacağız. Siz örgütler, örgütte çalışan arkadaşlarımız, bunlar aslında hep ifade ettik. O şaibeli referandum dönemlerinde ifade ettik. 2018'deki seçimlerde söyledik. 2023'teki seçimlerde defalarca söyledik. Bu partili cumhurbaşkanlığı sisteminin bu ülkenin en büyük belası, kötülüklerin başı olduğunu ifade ettik. Ama gel gelelim bu operasyonlar, bu algı yönetimi her gün biraz daha artarak devam etti. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi kurucu bir parti. En zor dönemlerde ülkenin teminatı olmuş bir parti. Bugün de aynı teminatı, aynı gücü göstermeye devam ediyor. Bir yalan, iftira ve algı yönetiminin içerisinde olan bir dönemdeyiz diye ifade ettik. Bunları ifade etmek, bunların karşısında gerçekleri ifade etmenin çeşitli yöntemleri var. İşte demokrasi o yüzdendir. Bunların en başında basın vardır. Bunların en başında kurumların kendileri vardır. Özellikle başta devlet kurumları, örneğin yargı, örneğin devletin bürokrasisi vardır. Ama bunların hiçbirini işlemediği bir dönemdeyiz. Burada bir tek yol kalıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu erozyona uğrayan demokrasinin, hukukun, yargının hepsinin ötesinde bunları, bu gerçekliği halka anlatmak ve bu anlatım sırasında da gerçeği olabildiğince yaygınlaştırmak. İşte burada bulunma gerekçemiz o. Burada bu arkadaş sizlerle bu gerçekleri anlatacağız. Biliyorum işimiz zor.
Ama tarihimizde bu zor günlere ilişkin yığınla örnekler var. Hepimiz için en önemli örnek, en önemli şiar, en önemli yol gösterici Mustafa Kemal Atatürk'tür. Hatırlayın, Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı mücadelesini bir bandırma vapurunda bir yol açarak Samsun'a giderek açmıştır. Belki de biz de bugün o yol açmanın eşiğindeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi her zaman demokraside, halkın sorunlarında bir yol açmıştır. Bugün de biz basının kuşatma altında olduğu, demokrasinin, ekonominin, yargının hali ortada olduğu bir dönemde bir yol açma toplantısı. Bu toplantıyı biraz da bilgilerimizi birbirimize aktarmanın dışında da bir yol açıcı bir toplantı olarak düşünmek gerekiyor. Bu sıkıntıların başlangıcı nereden geldi derseniz, elbette Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olduktan sonra kötülüklerin dozu artmaya başladı. Biz 31 Mart akşamı Genel Başkanımız yine bu kürsüden dışarıda yaptığı toplantıda ifade ettiği, yine aynı gece burada yaptığı toplantıda büyük bir sorumluluk aldığımızı ve bu sorumlulukla davranacağımızı ifade ettik. Ve adına normalleşme denilen, aslında anormalliklerin ortaya çıkartıldığı, anormalliklerin anlatıldığı bir dönemde iktidar önce bu işten kendisince bir fayda göreceğini düşündü ve o görüşmeler ışığında toplumda çok da kabul gören bir siyasi sayfa açıldı. Ancak o sayfa Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarının artışına, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oylarının düşmesine devam ettirdi. Bunu gören iktidar işte o zaman bu fenalıkları ve kötülükleri arttırmaya başladı. Tüm o döneme ilişkin yapılan eleştirilerin hepsinin ötesinde elbette kendimize göre fikirlerimiz var ama sonuçta bir kamuoyu yoklaması, halkın bu konuda fikirlerinin aktarılması gibi bir tespitleme var. O tarihlerde bu gidişattan memnuniyet oranı çok yüksekti. Ama iktidarı besleyen kutuplaşmada bu oranda azalmaya başlamıştı. Yani 31 Mart seçimlerinde Türkiye İttifakı diye başlattığımız politikanın içerisinde elbette daha önce diğer partiler oy vermiş insanlar bu partiye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdiler. Ve bunu engellemek için tuşa bastılar. Ve hiç olmadığı kadar, hani demin söyledim ya, Türkiye'nin demokrasi tarihinde yaşanmayan bir algı operasyonu içerisindeyiz diye o gün tüm tuşlara bir anda bastılar.
Çünkü ne olursa olsun oylarını yükseltemeyince ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin 31 Mart seçimlerinde bugüne kadar gelinen süreçte birinci parti olma hüviyetini devam ettirince tuşlara tek tek bastılar. Ben burada bu basılan tuşlara ilişkin bir ana başlık olarak ifade edeceğim. Detaylara girmeden, çünkü detayları hepiniz biliyorsunuz. Ama bunu basın önünde tekrar etmenin de faydası olduğunu düşünüyorum. İlk bastıkları tuş Ahmet Özer. Ahmet Özer 100 günün üzerinde şu anda hapiste. Suçlama terör. Teröre ilişkin en küçük bir iddianameye girecek bir madde yok. Ahmet Özer partili. Ahmet Özer'in bir Kürt kimliği var. Bu Kürt kimliğinden mecliste faydalanmış. Kim faydalanmış? Adalet ve Kalkınma Partisi. O yönünü biliniyor. Yazdığı kitaplar ortada. Ama ne suç işlediği bilinmeyen bir şekilde tam 100 gün üzerinde şu anda hapiste. Yapılan algı ne burada? Belediye başkanımızın özellikle Esenyurt'ta yarattığı Türkiye İttifakı, aldığı oy oranı ve yaptığı işler ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni burada terörle ilintilemek. İkincisi kim? Rıza Akpolat. Rıza Akpolat partimizin çok yakinen tanıdığı, gençlik kollarından gelen, partide önemli görevlerde bulunan bir belediye başkanımız. Suçunu yine aynı şekilde yolsuzluk ve diğer bağlantılarla ifade ettiler. Ama yine hiçbir delil, hiçbir bu konuda bir iddianameye girecek ciddi bir madde sunmadılar. Buradaki amaç ne? Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerinin akçeli işlere bulaştığını anlatabilmek. Daha sonra ne yaptılar? Bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde kalmadılar elbette. Meseleyi sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ni güçsüzleştirmek değil, aynı zamanda kamuoyu baskısını da azaltmak. Kamuoyunun demokrasi taleplerini, kamuoyunun bireysel hak ve özgürlük taleplerini azaltacak operasyonlara da devam ettiler. Çok çarpıcı bir örnektir. O da Ayşe Barım. Ayşe Barım'ı önce tekelleşme diye soruşturma açtılar. Birkaç sanatçıyı bu konuda yaptığı konuşmalardan yola çıkarak soruşturma açtılar. Daha sonra Gezi'ye bağladılar. Şu anda Ayşe Barım hapiste. Neden hapiste olduğunu bilmiyor. Onunla ilgili de bir iddianame şu anda ortada yok. Ve bunun üzerinden, Ayşe Barım üzerinden aslında şunu söylüyorlar. Sakın ha Gezi olayları gibi bir eylemin içerisine girmeyin. Biz hepinizin tanıdığı sanatçıları bile soruşturmaya tabi edebiliyoruz. Bu korku imparatorluğuna dair atılan bir adım. Devam edelim teğmenler. Yine teğmenlerde hatırlarsınız ilk başta övdüler.
Daha sonra hepimiz Mustafa Kemal'in askerleri izlediler. Sonra işte tam bu döneme girdiğimizde kutuplaşmadan istedikleri şeyi alamayacaklarını gördükleri anda buradaki tuşa da bastılar. Bir anda o teğmenler sanki FETÖ döneminin kumpaslarında olduğu gibi bir operasyon içerisine aldılar. Ve teğmenleri ordudan attılar. Orada çok çarpıcı, hukuksal olarak çok çarpıcı bir durum var. Orada emir saatini geçmiş, orada yapılan organizasyonlar bitmiş, bittikten sonra yapılan bir kılıç çekme olduğu halde bu teğmenlerimizi partiden, ordudan attılar. Devam edelim. Ümit Özdağ. Ümit Özdağ bir partinin genel başkanı. Dünyanın hiçbir tarafında bir partinin genel başkanı böylesi mesnetsiz, böylesi hukuksuz bir sebeple içeri atılmaz. Elbette soruşturma açılabilir. Elbette sorgulanabilir. Kamuoyu önünde tartışmaların içerisinde ağır ithamlarda bulunabilir ama hapse atmak sadece darbe dönemlerinde olur. Türkiye'de bir partinin genel başkanı ne zaman içeri girdiğini hepiniz biliyorsunuz. Ne zaman ki bir darbe var o zaman bir partinin genel başkanı hapse atılabiliyor. Bugün Ümit Özdağ'ın hapiste olması sadece Türkiye'nin demokrasisi açısından değil, Türkiye'nin itibarı açısından da geldiği nokta açısından da utanç vericidir. Basınla ilgili ifade etmiştim. Basın şu anda bir kuşatma altında diye. Son iki örnek basınla ilgili Halk TV. Halk TV'deki durum biliyorsunuz. Bir gazetecilik çalışmasıydı. Gazeteciliğin etiğine uymayan durumlar olabilir, başka tartışmalar olabilir. Ama bir gazetecinin yatarı olmayan bir noktada 14 gündür hapiste olmasının hiçbir izahı yoktur. O yüzden burada basın ilkeleri ya da yapılan haberin doğruluğu tartışılmaz bile. Burada yapılan gerçekleri haberleştiren Türkiye'de 3-5 basın birimini yok etme, etkisizleştirme, kapatma, bunlara ilişkin bir operasyondur. Suat Toktaş da bu operasyonda şu anda içeride yatan bir gazetecidir. Bir Gün gazetesinden dün 3 gazeteci arkadaş gecenin bir saatinde içeri atıldı. Atılma gerekçeleri ne?
Soruşturmaya tabi tutuldu, emniyete götürüldü. Ertesi gün bırakıldı. Götürme gerekçeleri Sabah gazetesinde yayınlanan bir haberi kendi gazetelerine taşımak. Yani Sabah gazetesine herhangi bir yasağı olmayan bir haber Bir Gün gazetesinde yasak olarak geldi. Cem Aydın, bizim Gençlik Kolları Genel Başkanımız, her zaman yaptığımız videolardan paylaşım yaptı. Klasik. Genel Başkanımızın yaptığı konuşmalar, dışarıda yapılan konuşmalar kendisine ya da kurumuna ya da bir başka birinin partiyle alakalı, kendi görüşüne alakalı bağlı olduğu gençlik kollarına alakalı herhangi bir şey söylememesine rağmen önce yine sabahın erken saatlerinde polisler tarafından sorguya götürüldü. Dün de bu arkadaşımız, genel başkanımızla alakalı 5 yıllık bir iddianame hazırlandı. Olacak bir şey değil. Video ortada, içindeki paylaşımlar ortada, yeni hiçbir şey yok. Yine dün sabah bizim meclis üyelerimize, İstanbul'daki meclis üyelerimize soruşturma açıldı. 24 saat hiçbir şekilde bilgi aktarılmıyor, avukatlarıyla bile görüşülmüyor. Oradaki olayı da iddianamede ya da savcılığın basına, iddianame henüz yok, savcının basına servis ettiği notta kent uzlaşısını sanki bir suçmuş gibi üzerine yine böyle üç kelimeli harflerle sanki yasa dışı bir örgütlenme varmış gibi bir algı yapılıyor. O arkadaşlarımızın da meclis üyesi olma faslında gayet kamuoyu önünde tartışarak, konuşarak bu salı günü genel başkanımızın yine kürsüden ifade ettiği gibi bir Türkiye ittifakının sonucudur. O ittifakın içerisinde sadece Kürt muhafazakarlar yoktu ya da Kürt demokratlar yoktu. Bu ülkede var olan, bu ülkenin gidişatından memnun olmayan herkes vardı. Biz İstanbul İttifakı'nda özellikle söyleyeyim, tüm partilerden daha önce başka partiye oy vermiş her kesimden oy aldık. Ama burada sadece Kürtler bu ittifakın içerisinde olmaması gerekiyor gibi, sanki orada bir suç varmış gibi bir operasyonun içerisinde. Son olarak da bunu da özellikle söyleyeyim. Kurultayla ilgili, partimizle ilgili şanlı tarihi olan, dünyada sayılı yüzyılı geçmiş partilerden birisi olan, bu ülkenin kurucu değerlerinin temelini atan, kurucu parti olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayını şaibeli diye şu anda kamuoyunda kendi havuz medyası üzerinden her gün haberleştiriyorlar. Her gün yalan yanlış iftiralarla kurultayı tartışıyorlar. Akşam televizyonlarda bunu tartışıyorlar. Peki ben size söyleyeyim.
Cumhuriyet'in tarihinde siyasi partiler içerisinde hangi kurultayda mevcut genel başkanı bir başka genel başkan aday olarak o seçimlerde genel başkan değişmiştir? Var mı böyle bir örnek? İsmet Paşa'yı söylerler. İsmet Paşa adaylıktan çekilmiştir. Kendi parti meclisi istediği sonucu çıkmayınca ertesi gün genel başkanlık yarışından çekilmiştir. Tek örnektir. Şimdi böylesi biraz önce anlattığım Türkiye'de demokrasinin erozyona değil yok edildiği bir dönemde, her şeyin tek bir kişinin karar verdiği bir dönemde bir kurultay yaşanıyor. O kurultayda sonradan adaylığını deklare eden, yani mahalle delegasyonu seçimlerinde adaylığı henüz belli olmayan, ilçe seçimlerinde henüz adaylığı belli olmayan, yani delege çalışmalarında çok da olmayan il kongresinde, bunları hepimiz yaşadığımız için söylüyorum, il kongresinde var olan ama ülkenin ihtiyaçlarını, isteklerini, toplumun isteklerini ifade eden bir kurultay gerçekleşmiş ve o delege genel merkezin etkisinde diye sürekli ifade edilen o delege kurultayda genel başkanını ve yönetimi değiştirmiştir. Bu Türkiye siyasi tarihi açısından ilktir, demokrasi açısından gurur vericidir, onur verici bir kongre olmuştur. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız o gün o kurultayında divan başkanıydı. Bu kadar fütursuz, bu kadar ahlaksız, bu kadar kendini bilmez bir iktidar var. Yine tekrar aynı sözlerime devam edeyim. Böylesi yalanı, böylesi iftirayı normal bir akılın söyleme ihtimali yok. Böylesi bir kötülüğü devlet aklıyla izah etmenin de şansı yok. Devlet aklını yitirmiş, sağlıklı düşünme yetisinden uzaklaşmış bir iktidar var. O iktidara karşı halka gerçekleri anlatacak yolu işte sizlerle açacağız. Bu kadar uzun anlatma gerekçem ne kadar kötü, ne kadar tehlikeli ve ne kadar haklıyla haksızın birbirinden ayrılmayacağı bir dönemde olduğumuz için. Arkadaşlarımız bazen diyorlar ki, efendim zaten basın var. Yani sadece mesele Halk TV mi, Sözcü mü, Tele1 mi, Bir Gün mü? Ya diğer basında arkadaşlarımız var. Hepsi de oradakiler de gazeteci olabilir. Ama sonuçta o kalem kimin için yazıyor ona bakmak lazım. Bugün yapılan havuz medyasında ya da yandaş basında yapılan gazetecilik ya da gerçeklerin aktarılması değil.
George Orwell'in söylediği gibi, buraya not olarak aldım onu. Gazetecilik birilerinin yayılmasını istemediği haberleri yaymaktır. Bunları yazmaktır. Aksi halkla ilişkilerdir. Evet, biz de halkla ilişkileri yapıyoruz. İşte buraya gelen arkadaşlarımızı sayarken ya da biraz sonra size hitap edecek arkadaşlarımız içerisinde halkla ilişkilerden de sorumlu arkadaşlarımız var. Burada çalışan arkadaşlarımız da burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsalında halkla ilişkilerde çalışan arkadaşlarımız. Ama bu başka bir şey. Basın başka bir şey. Burada yapılan tümüyle cambaza bak hikayesidir. Bir ip gerilmiştir. Orada bir cambaz yürütülüyor. Türkiye'de var olan yapılar, özellikle devlet kurumları, TRT, RTÜK, Basın İlan Kurumu, bunların hepsi şu anda cambaza bakın demenin ötesinde hiçbir görevleri yok. RTÜK'ün başındaki, yani eskiden bunlar, yani adaletsizlik arada yaşanırdı. Hukuksuzluk çok çaktırılmazdı. Ama şimdi sistematik bir şekilde hukuksuzluk ve sistematik bir şekilde kamu kaynakları, kamu kurum yetkilileri, kamunun tüm olanakları saray için kullanılıyor. RTÜK'ün başındaki kişi iktidara çok laf söylemeyi doğru bulmuyorum diye ifade edebiliyor. Ya basının temel özelliği, sivil toplum örgütlerinin temel özelliği muhalefet etmektir. Yapılanları daha iyisi olsun diye eleştirmektir. RTÜK'ün başında bu işleri denetleyecek devlet kurumunun başındaki kişi aleni açık bir şekilde 3 gün önce beyanat verebiliyor. Zaten verdiği cezalar ortada. TRT'yi söylemiyorum, seçim döneminde paramızla reklam yapmadılar. Sonra da döndüler dediler ki kamu yararı görmediğimiz yayınları yapmayabiliyoruz diye açıklama. Ya niye reklam yapmıyorsunuz dediğimizde kamu yararı görmüyoruz. Ya seçim var, Yüksek Seçimin Kurulu'nun kararları var, haklar var. Bize, partimize seçim bütçesi aktarılıyor. Tüm bunlar kamu hizmeti iken TRT'ye göre değil. TRT'nin başındaki kişi devletten para aldığını, bizlerden, yani kamu görevlisi olduğunu dahi unutmuş durumda. Böylesi bir rezillik daha önce yoktu. İnanın yoktu. 12 Eylül döneminde bile bazı işler bu kadar aleni açık yapılmazdı. Ama bunlar, bu arkadaşlarımız kesinlikle hani yüzü Adana deyimi, yüzü cıncıkla yırtılmış gibi. İyice yüzsüzleşmiş durumdalar. Basın İlan Kurumu keza aynı şekilde İstediği yere ilan verebiliyor. İletişim Başkanlığı Türkiye'de neyi nasıl haber yapılması gerektiğini ifade ediyor. Gazeteler tek manşet atıyorsa o İletişim Başkanlığı'ndan gelmiş demektir. Ve yargıyı da keza aynı şekilde bu konuda yargıyı hepimiz görüyoruz. Biraz önce verdiğim örneklerin hepsinde yargı sopası var. Diğer sopaların yanında yargı sopası şu anda en etkili ajan olarak kullanılıyor. Tabii bunlarla ilgili yasal düzenlemeler var. Dezenformasyon yasası çıktı. Gazeteciler için değil dediler, gazetecileri içeri aldılar. Etki ajanlığı yasasını çıkartmak istediler. Çıkmadı ama etki ajanlığı çıkmamış yasayı, meclisten reddedilmiş yasayı Ayşe Barım için kullandılar. Siber güvenlik diye bir yasa teklifi hazırlıyorlar. Orada da gazetecilere sansür uygulamak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Mesele Türkiye'de var olan yoksulluğu, Türkiye'de var olan hukuksuzluğu, Türkiye'de var olan kötülüğü göstermemek adına insanları bir başka dünyada, bir başka hayalde yaşıyormuş gibi bir algıdır. Burada bizim açımızdan gurur verici taraf şudur, onu da söyleyeyim. Her şeye rağmen, her türlü operasyona rağmen ülkede hala demokrasi hassasiyeti olan, cumhuriyet hassasiyeti olan, Mustafa Kemal Atatürk sevgisi olan insanlarımızın çokluğudur. Toplumun bu konudaki direncidir. Demokrasiye olan direncidir. Diğer Orta Doğu yakınlaştırmaya çalıştıkları o Orta Doğu özellikleri yaşamamasıdır. Bu bizim için umuttur. Bu bizim için en azından hitap edeceğimiz büyük bir kesimin olduğu, ikna edebileceğimiz bu yalanlarla, bu iftiralarla etkilenmiş toplumu en azından dönüştürebileceğimiz için de bir malzemedir. O açıdan biz nasıl kurultayda bu değişim yaşadıysak, o kurultay neticesinde 5 ay sonra Türkiye'de birinci parti olduysak, halkın istediklerini, halkın gerçeklerini 31 Mart öncesi nasıl ifade ettiysek, 31 Mart sonrası da keza aynı şekilde siyasetçinin gündemi değil, toplumun gündemini bu partinin örgütleri dile getirdiyse aynı şekilde bunu yapacak hem gücümüz var hem de toplumda böyle bir umut var. Bundan sonra yapılacak işlerde en büyük görev sizlere düşüyor, örgütlerimize düşüyor, Cumhuriyet Halk Partisi'nde gönül verenlere düşüyor. Türkiye'de demokrasi için uğraş verenlere düşüyor. Bu ülkede benim evladım yaşasın, bu ülkede kalmaya devam etsin diyenlere düşüyor.
Ülkemde güven yok, huzursuzum, yarın benim başıma bir şey gelir mi diye endişe duyanlara, telefonum dinleniyor mu diye endişe duyanlara, tüm bunlara karşı bizim de sorumluluğumuz var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ülkeye karşı başta nasıl sorumluluğu varsa kurucu değerler açısından, bugün de aynı şekilde bu halkın Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'nde iktidara ihtiyacı var. Ben yine son kez burada olmanızdan duyduğum memnuniyeti ifade edeyim. Bu işlerin tüm yükünü sonuçta iletişim dünyasındayız. Sizlerde olduğunu biliyorum. Genel Başkanımız adaylık sürecini başlatırken başlıyoruz diye ifade etti. Biz de bugün bu toplantının son cümlesi olarak şimdi başlıyoruz diyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.